Niğde Derinkuyu Karayolu'nda hafif ticari araç ile işçi servisinin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaşamını yitirdi, 14 kişi yaralandı. Niğde Derinkuyu Karayolu üzerindeki Yeşilhisar Kavşağı'nda hafif ticari araç ile işçi servisinin çarpışması sonucu trafik kazası meydana geldi. ÜA idaresindeki 50 ADD 673 plakalı hafif ticari araç ile BÖ yönetimindeki 51 AEC 271 plakalı işçi servisi çarpıştı. Kazada hafif ticari aracın sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine ambulans ve jandarma ekipleri sevk edildi. İşçi servisinde bulunan 14 kişi yaralandı. Yaralılar Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Jandarma ekipleri yolda güvenlik önlemi aldı. Kazaya karışan araçlar çekiciyle kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.